Türkiye'de ilk kez aktif şehir unvanını alan Karşıyaka Belediyesi, Dünya Asansörsüz Günü'nde fark yaratan bir uygulamaya imza attı. Belediye binaları asansör yerine merdiven kullanımını teşvik eden afişlerle donattı.
Karşıyaka Belediyesi hem çalışanlarını hem de belediye binalarına gelen vatandaşları merdiven kullanımına teşvik eden bir kampanya başlattı. Merdiven tercih etmenin sağlıklı yaşama faydalarını anlatan afişler asıldı. Tüm binalardaki asansör kapılarına da asansörsüz bir gün yazılı etiket yapıştırıldı. Farkındalık yaratan uygulama vatandaşların da beğenisini kazandı. Aktif Kent Karşıyaka'da belediye daha önce de merdivenlere kalorimatik tasarım yapmış, binaya giriş yapanlar ayak izleriyle merdivenlere yönlendirilmişti. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, Karşıyaka'mızın aktif şehir unvanına yakışır yenilik ve uygulamalara devam ediyoruz. Sağlıklı ve kaliteli bir yaşam için hareket etmek çok önemli. Biz de vatandaşlarımızın sağlığını düşünerek fiziksel aktivitelere yönelmeleri için çaba harcıyoruz. Merdiven kullanımı da günlük yaşam içerisinde uygulanabilecek küçük ama etkili bir aktivite dedi.
Güzelbahçe Belediyesi'ne bağlı semt evlerinin açtığı kursa katılan kadınlar el emeği göz nuru ürünlerini sergiledi, satışa sundu. Kermese katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu kadınlardan el emeklerini istedi, kooperatifli işin ürün